Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü ve güzel sunucu Esra Erol'u Anneler Günü'nde eşi Ali Özbir ve oğulları İdris Ali ile Ömer çiçeklerle kutladılar. Esra Erol o anları sosyal medya üzerinden paylaşarak altına şu notu düştü. Çocuklarımın annesi olmak, annemin çocuğu olmak, daha güzel bir şey bilmiyorum. Bize kendi adımızdan hem Esra Erol'u hem annesini hem de kayınvalidesini ve hem de tüm anneleri kutluyoruz. Allah çocuklarımızı bize bağışlasın. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.